Herkese merhaba. sekiz Mart özel yayınımızda Balçova'dayız. Balçova Belediye Başkanı Fatma Çalkaya ile beraberiz. Balçova'yı gezeceğiz, sorularımızı soracağız, yanıtlarımızı alacağız. Evet başkanım.
Evet, herkese merhabalar. Ee, öncelikle e, Balçova'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi birlikte bir Balçova turu yapacağız.
Evet. Hı hı.
Neler yaptık, neler yapmayı planlıyoruz onu yerinde görüp inceleyeceğiz beraber.
Hı hı. Evet.
Biraz önce e, dışarıda da dedik ki dört kadın birazcık arabanın içinde de kaynatacağız.
Evet.
Sohbet edeceğiz, güzel sohbetler edeceğiz.
<laughs> Hı hı. Evet.
Evet, umarım güzel bir e, şey olur, gezi olur.
Evet. Güzel bir gezi olacak. Hazırsak başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Tamam.
Başkanım, şimdi öncelikle şöyle başlayalım. Göreve geldiğiniz günden bu yana yaklaşık artık üç yılı geride bıraktık. İlk önce sizden bu süreci değerlendirmenizi istiyoruz efendim. Nasıl geçirdiniz bu üç yılı?
Evet, e, Mart iki bin yirmi iki Mart ayında üçü doldurup dördüncü yılımıza gireceğiz. E, yoğun bir üç yılı yaşadık. E, iki bin on dokuz e, normal bir süreci yaşadık. Ama iki bin yirmiden itibaren işte pandemi süreci oldu. Ee, onun arkasından seli yaşadık, depremi yaşadık. Bu üç yıl içerisinde e, aslında bizler e, normal işlerimizin dışında farklı bir belediyecilik yaptık. Kriz yönetmeyi öğrendik bu üç yıl boyunca. Aslında yapmak istediğimiz çok işler vardı. E, yapamadık. Çünkü insanların beklentisi değişti, e, yaşam tarzı değişti. O yüzden e, çalışmalarımızı vatandaşın beklentisi doğrultusunda yaptık. Umarım artık hayat normalleşir ve biz normal işlerimizi yapmaya başlarız. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Balçova Kadın Kooperatifi'nin üretim yeri. Burada ne yapıyoruz? Daha çok mantı, erişte, kurutma makinesi aldık bu yıl.
Arkanızda başkanım.
Bu. Bununla meyve kurutuyoruz, meyve kuruları yapıyoruz.
Daha sonra nasıl e, yani bir satış, o, nasıl bir satış ortamı?
Biraz sonra satış noktamıza da gideceğiz.
Ha, burada imalat var.
Bakalım. Burada imal ediliyor. E, satış noktalarımız var. Sipariş üzerine adrese teslim ettiğimiz yerler var.
Evet.
Şu ana kadar en büyük zannediyorum yaptığımız sözleşme Aydın Belediyesi ile yaptığımız sözleşme.
Evet.
Onları biliyorsunuz halk marketleri var.
Hı hı.
E, üç ilçede zannediyorum şu an Aydın.
Dört, e, üç Aydın'da üç şubemiz var. Bir de onların Şirinyer'de bir şubeleri var burada.
Hı hı.
Dört tane şubeye verdik ilk etapta.
Daha sonra nasıl e, yani bir satış, O nasıl bir satış ortamı?
Biraz sonra satış noktamıza da gideceğiz.
Ha, burada imalat var.
Bakalım burada imal ediliyor. E, satış noktalarımız var. Sipariş üzerine adresi teslim ettiğimiz yerler var.
Evet.
Şu ana kadar en büyük zannediyorum yaptığımız sözleşme Aydın Belediyesi ile
Hı hı.
Evet.
yaptığımız sözleşme. Onları biliyorsunuz halk marketleri var.
Hı hı. Hı hı.
Üç ilçede zannediyorum şu an Aydın.
Dört, e, üç, Aydın'da üç şubemiz var. Bir de onların Şirinyer'de bir şubeleri var burada.
Hı hı.
Dört tane şubeye verdik ilk etapta.
Ee, ben yaklaşık iki bin on bir miydi Ömer? iki bin on bir senesinde bir şehir başkan, e, şeyinde, töreninde, e, Mehmet Ali Çalkaya'nın, e, ödül almasının, e, esnasında tüylerim diken diken oldu.
Evet.
Bütün salonun yarısını kadınlar kaplamışlar. Nasıl bir alkış koptu. Şaşırdık, nereden geliyor?
<laughs> Hiç alışkın olmadığımız bir durum değil mi?
Bütün yani evet. Çünkü, e, zannedersem ilk kadın kooperatif başlangıcı o seneydi. E, çok semt evleri.
Semt evleri de zannedersem o dönemde.
Başkanım şimdi çok güzel bir giriş yaptık. Çok güzel bir yerde ziyaret ettik. Ee, sorularımıza devam ediyoruz. Ee, doğal afetler, felaketler. Ama şimdi e, göreve e, geldiğiniz üç yıl ilk belediye başkanlığı deneyimi. E, sizi bu anlamda zorlayan, yoran e, bir konu oldu mu pandemi ve e, doğal afetler dışında?
Ee, olmadı. Ee, yani sonuçta ben otuz yıldır Balçova'da yaşıyorum. Ee, ve on beş yılda e, belediye başkanı eşi olarak bulundum. Ee, o
Ama belediye başkanı eşi olarak pasif kenarda durmadınız.
değil, değil. Yani on beş yıl boyunca ben hemen hemen burada kırk üç bin konut var.
Yani.
E, pek çoğunu ziyaret etmişimdir. İşte doğumuna gitmişimdir, ölümüne gitmişimdir, yaşlısını ziyaret etmişimdir. E, Balçova'yı biliyordum, Balçovalı da beni biliyordu. O yüzden zorlanmadım. Yani e, bir zorluk yaşamadım. Ama tabii ki e, verdiğiniz, e, taahhüt ettiğiniz bir takım hizmetlerim vardı. Yani bu beş yıl süre içerisinde göreve geldiğimde e, yapmaya söz verdiğim işler vardı. Bunun ilki e, bir kültür merkezi sözü vermiştim.
Hı hı.
iki bin on dokuz yılında kültür merkezinin e, temelini attık. Dış cephesini bitirdik. E, şu an iki bin yirmi bir yılında da içi için iki etapta planladık kültür merkezini. Dış cephesini ve ikincisi olarak da e, daha detay, işte ışık, ses sistemi vesaire daha ince işleri için de ikinci kez e, ihaleye çıktık.
E, iki bin yirmi bir yılında biraz ara verdik ama iki bin yirmi ikide başladık. Şu an ihalesini bitirdik. Yer teslimini yaptık. Zannediyorum önümüzdeki günlerde hak edişlerini vermeye başlayacaklar. Umarım iki bin yirmi ikinin sonunda ya da iki bin yirmi üçün başında da verdiğimiz o kültür merkezi sözünü de yerine getirmiş olacağız.
Evet.
Bir cemevi inşaatı, cemevi sözümüz vardı.
Evet.
iki bin on dokuz yılında da onun temelini attık ve artık yüzde doksan dokuzu bitti. Yaklaşık bize maliyeti bir beş milyona mal oldu cemevimiz. E, bitmek üzere zannediyorum. E, Mart'ın sonu Nisan başı gibi açılışını yaparız diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, Olgun Gençlik Merkezi, şimdi gideceğimiz yer orası.
Hı hı.
E, biliyorsunuz Balçova e, nüfus, yani yaş ortalaması çok yüksek bir ilçe.
Evet.
Daha çok emeklilerin yaşadığı bir kent. E, bir evet farklı.
O yüzden hassasiyetleriniz de farklı oluyor değil mi?
E, Olgun Gençlik Merkezimizin de temellerini attık. E, yaklaşık onun da hemen hemen yüzde altmış, yüzde yetmişi bitti diyebilirim. Belki bu yılın sonlarına doğru, Haziran, Temmuz gibi belki de orayı da hizmete açabiliriz.
Hı hı.
E, bir de iki bin on dokuz yılında ilk yaptığımız şeylerden biri de bir kreşti, çocuk kreşi.
Evet.
Çocuk kreşini hemen iki bin on dokuzun sonuna doğru e, bitirdik. Şu an hizmette. E, elli yedi tane çocuğumuz, üç altı yaş e, arasındaki çocuğumuz şu an orada eğitim görüyor.
Açıkçası biz e, biraz merak ettik. Nedir bu cinsiyete duyarlı kentler ve ne gibi çalışmalar yapılacak? Biraz anlatabilir misiniz başkanım?
Kadının hayatın içinde, sosyal hayattan tutun, e, siyasi, kültürel anlamda hayatın içinde olmadığında bir kentin gelişimi ya da bir ülkenin gelişimi mümkün değil. Biz iki bin dört yılında e, göreve başladığımızda söylediğimiz bir tek şey vardı. Bu kentte kadınları örgütleyeceğiz. Kadınlarla birlikte yol alacağız. Çünkü kadınları yanınıza almazsanız e, başarının, e, başarılı olmak mümkün değil.
Hı hı.
E, anca her iki cinsin, hem kadının hem erkeğin eşit koşullarda temsil edildiği yerlerde, kentlerde ve ülkelerde başarı vardır. O yüzden kadını ön plana çıkaracak e, projeler geliştirdik bu kentte. Bunun en önemli ayağı şimdi ziyaret edeceğimiz semt evleri.
Hı hı.
Semt evleri e, gerçekten çok büyük bir proje. E, her mahallemizde var. İlk iki bin beş yılında Eğitim Mahallesi'nde en dezavantajlı mahallemizde açmıştık. Daha sonra Balçova'nın bütün mahallelerinde semt evi açtık. Kadınları burada sosyal hayatın içine dahil ettik. Ürettiler, kendilerini tanıdılar, eğitim gördüler. E, pek çok alanda eğitim verdik burada. E, sağlıktan tutun, çocuk gelişiminden tutun, aklınıza ne geliyorsa Kadının ihtiyaç duyduğu her eğitimi bu semt evlerinde vermeye çalıştık.
Hı hı.
Kadınları bilinçlendirdik. Şu an zannediyorum Türkiye'de kadın üye sayısının en fazla olduğu ilçelerden biriyiz biz. yüzde elli iki partimize kayıt oranı, kadın kayıt oranı yüzde elli iki. Şunu özellikle söylemek istiyorum. Sadece kendi partimizde değil, diğer partilere de gidip üye olan çok kadınlarımız oldu. Yani kadınlar yönetilmiyor, yönetiyor. Söz sahibi.
Evet, süper.
O zaman şöyle bir şey söyleyebilir miyiz?
<laughs>
Balçova'yı kadınlar yönetiyor.
Evet, kesinlikle çok rahat söyleyebiliriz. Balçova'yı kadınlar yönetiyor. Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
İyiyim, sağ olun. Siz de iyi misiniz?
Makrolar yapıyor.
Tabii pandemi döneminde maalesef biz de o genelgeler kapsamında kurslarımızı kapatmak zorunda kaldık.
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Tabii ki farklı bir şekilde hizmet etti arkadaşlarımız.
Hı hı.
E, ama kurslarımızı veremedik. E, bu sene makromeyi yeni açtık.
Evet.
Hı hı.
E, biliyorsunuz makrome de bu sene çok popüler. E, yılbaşında stand açmıştık Agora'da. Herhalde en çok satış yapılan ürünlerimiz makromeler oldu.
Çok güzel bak.
Bak,
Evet.
Melek.
evet, bu da içinde fotoğraflı şeyli,
Melek. Aha.
Hmm.
aynalı.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Çok, çok güzel.
Evet.
Sağ olun.
Kendimizi dinleyeceğimizi elimizi dinliyoruz, elimizi işletiyoruz.
Çok yani.
Psikolojik olarak da bizi çok rahatlatıyor tabii.
Bir terapi yani.
Aynen.
Resmen.
Büyük bir terapi.
Standlarda satışlarımız yapılıyor. Yapıldıktan sonra bayanlarımız hem bu arada e, para kazanmış olup tekrar üretmeye devam ediyorlar. Bu şey olarak. Takı, ahşap, seramik, e, tabii yağlı boya resmimiz vardı.
Hı hı.
O
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Çok şık şeyler var.
Çok şık şeyler var.
Semt evinde üretilen ürünlerimiz bunlar hep.
Gerçekten.
Kadınlar ürettiklerini buraya getiriyorlar.
Balçova'daki yedi e, semt evinde e, üretilenler.
Evet. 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 Ee, barkodlarını arkadaşlarımız, yani kadınlarımız kendi koyuyor.
Hı hı.
Herkesin bir şeyi var, kodu var. Ee, Onur Mahallesi'nde ise Onur Mahallesi yazıyor ve kodunu yazıyor.
Plakası.
Ee, fiyatını kendisi fiyatlandırıyor. Ee, ve ne kadar fiyat koymuşsa biz satıp parasını e, arkadaşımıza veriyoruz. Herkesin bir kodu var.
Çok güzel.
Belediyenin hiçbir komisyonu yok.
Evet.
İnternet sitesinden veya direkt satıştan.
E, güzel bir satış yaptılar.
Ee, engelli bireylerimize yönelik de çok güzel çalışmalarınız var. Birazcık da bunlardan bahsedebilir miyiz?
E, tabii şimdi iki bin dört e, yılında Mehmet Ali Çalkaya e, belediye başkanı olduğunda yaptığı ilk iş e, tüm kentteki engelli bireylerin bir e, Profilini çıkarmaktı. Bunun için bir özel bir ekip kuruldu ve altı ay boyunca kapı kapı önce kentimizdeki engelli bireyler tespit edildi ve engel durumları tespit edildi. Engelli haritası olan tek ilçeyiz ve bunu bir dijital ortama taşıdık. Bütün engellerimizi biliyoruz ee, ve şu an yatalak olup e, hasta yatağı vermediğimiz hiçbir hastamız yok. Bütün e, engelli ve e, yatalak hastalarımızın hepsinde hasta yatağımız var. Ve
Peki siz bunu bedelsiz olarak mı veriyorsunuz halka?
tabii bedelsiz olarak veriyoruz. Bunun yanında e, tekerlekli akülü sandalye, eğer doktor raporu varsa, bize doktor raporunu getirebiliyorsa, kullanmasında herhangi bir sakınca yoksa e, akülü sandalyeyi de ücretsiz olarak veriyoruz. Manuel sandalye veriyoruz. E, bunun yanında hasta bezi takviyesi yapıyoruz. E, tüm hastalarımıza. Bunun yanında bir de e, engelsiz kafemiz var. E, son zannediyorum oraya da uğrayacağız ve orada çalışan dokuz tane pırıl pırıl gençlerimiz var. E, onları da orada ziyaret edeceğiz. Hem de engelli merkezimizi de görmüş olacağız. dokuz tane de arkadaşımız engelsiz kafemizde şu an çalışıyorlar, para kazanıyorlar. Onları sosyal hayata, sosyal yaşamın içine kazandırdık. E, hem para kazanıyorlar hem de orada sosyalleşiyorlar.
Yani e, şu ana kadar kadın, e, yaş almış, öyle diyelim, yaş almış ve çocuk e, ve engelli, bütün hepsiyle e, Balçova Belediyesi e, çok yakından çok güzel e, bir e, yani oluşumlar gerçekleştirmiş.
Çocuk. Hı hı.
Evet, Ege'den Ziraat Gazetesi'nden Mehtap Hanım ile birlikte çalışıyorlar.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet.
Bu merkez onlara emanet.
<laughs> Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Burada güzel işler yapıyorlar.
İşte e, dört sandalyeliği taşıyor e, aynı anda. E, şeyleriyle birlikte yedi tane de yolcu e, kapasitesi var.
Alabiliyor.
E, bununla e, yaklaşık bir iki yıldır herhalde taşıma işlemini yapıyoruz. Bugün Alman konsolosluğumuzu kıramadık, karşıda komşumuz. Onlar bir eğitim vermek için istediler salonumuzu. Şu anda orada sabahtan beri eğitim, yılda iki defa eğitim veriyorlar.
Eğitim veriyorlar.
Almanya'dan bir şey geliyor, uzman geliyor. Onlara tahsis ettik yani salonumuzu.
Şey,
Ama engelli çocuklarımızla ilgili özellikle teknolojik e, kurslar düzenlemeyi hedefliyoruz hep. E, bir yazılım kursu yaptık, dokuz ay, on ay hatta.
dokuz ay zannediyorum şey yazılım on ay mı?
E, belki Türkiye'nin en uzun kursudur. on ay boyunca haftada dört gün sabah ondan üçe kadar e, engelli şeylerimize, ortopedik engellilerimize şey kursu verdik. Yazılım, bilgisayar e, kursu. Üç tanesi şu anda evlerinden para kazanıyorlar. Evlerinde oturdukları. E, iki ay için baş Başvurduklarında nikah dairemizden, bölümümüzden bunlarla ilgili bilgi veriyorlar gelenlere.
Gelip buradan herhalde beğendiklerini seçiyorlar.
Evet, buradan modelini seçiyorlar. Ondan sonra biz malzemeyi temin ediyoruz. Çocuklar burada yapıyorlar. Teslim ediyoruz. Ücret de tamamen onlara.
Bu ablalar gazeteci.
Merhaba.
Bizim yaptığımız şeylere bak.
Başkanım, ben şimdi e, bütün e, yani Balçova'daki arkadaşların da merak ettiği bir soru ile e, size e, sormak istiyorum. Şöyle ki e, bu Balçova arsalarıyla ilgili herhangi bir şekilde bir gelişme var mı? Arsa Mağdurları Derneği'nin bir sorusu.
Ee, Mehmet Ali Bey döneminde de bir çalışma yaptık. Ee, tabii ki bu kırk elli yıl önceki öncesine dayanan bir sorun.
Evet.
Ee, kırk yıl, elli yıl önce o dönemin belediye başkanı e, işte bir takım satışlar yapılmış. E, kimine makbuz kesilmiş, elinde makbuzu olanlar var, makbuzu olmayanlar var. Şu an belgeleyebilenlerin sayısı, yani elinde makbuzu olanların sayısı iki bin kişi.
Hı hı.
Ee, bir de makbuzu olmadığı halde e, arsasının olduğunu iddia edenler var. E, onların da sayısı hemen hemen iki bin kişi, yaklaşık dört bin kişiden bahsediyoruz. Tabii aradan kırk yıl geçmiş, e, vefatlardan dolayı e, işte mirasçıların sayısı artmış. E, sadece belediyesi olarak tabii ki bizim e, çözüm üretmemiz çok zor. iki bin on dokuz yılında biz e, ekip olarak e, belediyedeki arkadaşlarla bir çalışma yaptık. E, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na gittik. E, hem Büyükşehir'in hem de Çevre Şehircilik Bakanlığı ile birlikte, yani üç kurumun ortak çalışmasıyla e, çözüm üretebiliriz. En son Fatma Varank'la bir görüşme yaptık. E, tekrar çalışıp önümüzdeki e, aylarda tekrar bir çevre şehirciliğe gideceğiz. E, hem onların bize ormanın yer vermesi gerekiyor. Belediyenin arsaları var, biz belediye olarak katkı koyacağız. Büyükşehir bize katkı koyacak ama üç kurumun ortak çalışması gerekiyor. E, çalışmalarımız devam ediyor. E, tekrar bir planla çevre şehirciliğin kapısına e, gideceğiz, kapısını çalacağız.
Hı hı. E, kentin kırk yıllık kanayan yarası, e, çözümsüz konusu İnciraltı ile ilgili gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz diye sormak istiyorum ben.
Evet, biz e, iki bin on dokuzdan beri, ben geldiğimden beri üç yıldır e, Çevre Şehircilik Bakanlığı, Büyükşehir ve Belediyesi olarak biz e, Birlikte çalışıyoruz.
Hı hı.
E, zaman zaman bir araya geliyoruz. E, çevre şehircilikte birkaç toplantı, benim gittiğim birkaç toplantı var.
Hı hı.
Bunun dışında bürokrat arkadaşlar geçen hafta oradalardı. Ekip olarak gittiler. Ee, Çevre şehircilikten buraya gelenler var. Ee, Biz planlarımızı yapıyoruz. En son plan sunumumuzu geçen hafta arkadaşlar gittiler. Ee, Ortak bir mutabakata varmak üzereyiz. Çünkü burası gerçekten İzmir'in bir değeri.
Hı hı.
beş milyon metrekarelik bir alandan bahsediyoruz.
Evet.
Plansız ve İzmir, Balçova çok şey kaybediyor. En çok kaybeden de tabii ki buradaki mülk sahipleri, yaklaşık üç dört nesildir burası için plan bekliyorlar.
Hı hı.
Planlandığında hem şehir kazanacak hem Balçova kazanacak. Ee, tabii ki vahşi bir plan asla istemiyoruz. Çok yeşili bol, e, çok yüksek katı olmayan, e, modern, güzel bir, nezih bir plan yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, çünkü bu pandemiyle birlikte e, çevrenin, doğanın ne kadar önemli olduğunu gördük.
Hı hı.
E, o yüzden yeşile önem vererek e, titiz bir plan yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani çok fazla nüfus yoğunluğu oluşmayacak. E, çok fazla bina görmeyeceksiniz. E, yeşilin bol olduğu güzel bir plan hazırlıyoruz.
Ve inciraltı deyince aklınıza bir sağlık turizmi e, geliyor. Balçova'da da öyle bir altyapı var. Hani bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Balçova'nın dediğim gibi e, vizyonu e, bir üniversite kentiyiz ve bir sağlık kenti olmak istiyoruz. E, çünkü bizim çok önemli bir jeotermal kaynağımız var. Bu sağlık turizmi açısından gerçekten çok önemli. E, bunu burada kullanmak istiyoruz. Belirli bir alan sağlık e, ve eğitim alanı olarak planlanıyor. E, belirli bir alanda konut alanı olarak planlıyoruz.
Hı hı.
Yani sağlık teması burada önemli olacak. Hem sağlık hem eğitim e, alanları da olacak. Sadece konut değil. Yani e, kente şey de kazandıracak.
Hı hı.
Yani hem e, istihdam yaratacak, hem bir gelir kaynağı olacak.
Hı hı.
E, çünkü sağlık turizmi dendiğinde pek çok e, Kuzey Avrupa ülkesinden buraya tedavi için gelen yabancılar oluyor.
Tabii. Gelenler var.
E, bu bir ekonomik girdi sağlayacak hem İzmir'e hem de Balçova'ya. E, Balçova Termal Oteli biliyorsunuz bir sağlık e, termal oteldi ve e, Kuzey Avrupa'dan buraya çok tedavi için gelen e, yabancı hastalar vardı.
Hı hı. Evet. Evet, geliyorlardı. Hı hı.
E, Balçova'yı bir marka yapmak istiyoruz sağlık konusunda, sağlık kenti olarak. E, o bölgede e, o planlamaya yakın e, yerlerimiz var.
Şu anda halihazırda e, İnciraltı bölgesinde e, bir sürü düğün salonu var. Bunların e, çoğunun kaçak olduğu söyleniyordu. E, yıkılması kararı alınmıştı ama herhangi bir şekilde e, bir yıkılma göremiyoruz veya kaldırma göremiyoruz. Bununla ilgili bir e, işlem yapacak mısınız veya nasıl bir e, yol izlemeyi düşünüyorsunuz?
Hatta vali, evet.
Evet, tabii ki orası sit bölgesi olduğu için e, yapılaşma yok. Çoğu düğün yeri maalesef ruhsatsız. E, geçen sene zaten e, düğün salonlarının büyük bir kısmı kapalıydı. E, düğünler yapılamadı pandemiden dolayı. O dönem pek çok e, yıkım kararı geldi ama e, biz e, imar planlarının çalışmasını yaptığımızı söyledik. İzin istedik e, valilikten. Çevre şehirciliğe de yazı yazdık.
Gelecek dönemle ilgili düşünceleriniz neler? Sizi mesela bir dönem daha belediye başkanı olarak Balçova'da görebilir miyiz?
E, daha iki yıl var. Çok uzun bir süre. Siyasette e, bir gün bile çok uzun bir süre. E, tabii ki o günün koşulları neyi gerektirir? E, ve ben hep bunu soruyorlar bana, bir dönem daha aday mısınız diye. Ben de diyorum ki bunu ben Balçova'ya soracağım.
Hı hı.
E, çünkü beni bir dönem daha belediye başkanı görmek ister misiniz? E, Balçova'ya soracağım. Yani aileme soracağım. E, onlar ne derse o olacak.
Peki o zaman sözü size bırakıyoruz efendim.
Evet.
Büyük ailenize, güzel Balçova'ya son bir mesaj alalım sizden.
Evet, e, Balçova'da yaşamak bir ayrıcalık. Ama Balçova'da belediye başkanı olmak çok daha büyük bir ayrıcalık. Ben e, tüm Balçova'daki yaşayan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu onur ve gururu bana yaşattıkları için. E, ben de onların bu e, bana verdiği görevi layıkıyla yapmaya çalışıyorum. Umarım yapabilmişimdir. Evet, hepsini çok seviyorum. Bugün çok güzel bir gündü. Çok keyifli e, birkaç saat geçirdik. E, sizi her zaman Balçova'ya bekliyorum.
Çok teşekkür
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
ederiz.
<laughs>